Herkese merhaba arkadaşlar, ben L G S hocanız. Kanalıma hoş geldiniz. L G S'de kaç nette kaç puan alınır? Yüzdelik dilim kaç olur ve hangi okul kazanılır? Geçen sene sınava giren öğrencilerin sonuç karneleri üzerinden incelediğimiz video serimizin dördüncüsüyle beraberiz. Bu videomuzda geçen sene yani iki bin yirmi yılında L G S sınavına giren öğrencilere ait on farklı sonuç belgesini inceleyeceğiz. Videoya başlamadan önce şunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Bu sene paylaşacağım sonuçlarla aynı netleri yapsanız bile puanınız ve yüzdelik diliminiz aynı gelmeyebilir. Şimdi hazırsak videomuza başlayalım. Düşük puandan yüksek puana doğru paylaşacağım sonuç karnelerinin ilkinde bu arkadaşımız Türkçeden on beş doğru beş yanlış, matematikten on dört doğru üç yanlış üç boş, fen bilimlerinden on dokuz doğru bir yanlış, İnkılap tarihi dersinden altı doğru dört yanlış, din kültürü ve ahlak bilgisi dersinden sekiz doğru iki yanlış, İngilizceden ise altı doğru dört yanlış yapmış ve bu netler sonucunda dört yüz on bir virgül on bir puan almış ve yüzdelik dilimi yüzde altı virgül sıfır beş olmuş ve Bursa'da bulunan Osman Gazi Anadolu Lisesi'ni kazanmış. Normalde çoğu öğrenci sonuç karnelerinde incelediğimiz videolarda gördüğünüz gibi matematiği kötü yapıyordu ama bu öğrencimiz matematiği ortalamanın bayağı bir üstünde yapmasına rağmen ilginç bir şekilde inkılap tarihi ve İngilizce derslerini biraz daha düşük yapmış. Onları ve Türkçe dersini biraz daha yüksek yapsaymış puanı gayet yüksek gelecekmiş. İkinci sonuç karnesinde bu öğrencimiz Türkçeden on yedi doğru iki yanlış bir boş, matematikten on iki doğru beş yanlış üç boş, fen bilimleri dersinden on yedi doğru üç yanlış, inkılap tarihi ve din kültürü derslerini full yapmış, İngilizceden ise dokuz doğru bir yanlış yaparak dört yüz on altı puan almış ve yüzdelik dilimi yüzde beş virgül otuz olmuş ve İzmir'de bulunan Konak Anadolu Lisesi'ni kazanmış. Sonuç karnelerini incelediğimiz çoğu öğrencimiz gibi bu öğrencimiz de matematiği biraz daha yüksek yapsaymış sonucu daha da yüksek gelecekmiş. Şimdi yine matematikte zorlanan bir arkadaşımızın sonuç karnesini inceliyoruz. Bu öğrencimiz Türkçeden on dokuz doğru bir yanlış, matematikten on doğru yedi yanlış üç boş, fen bilimleri, inkılap tarihi ve İngilizce derslerini full yapmış, din kültüründen ise dokuz doğru bir yanlış yaparak dört yüz yirmi üç puan almış ve yüzdelik dilimi yüzde dört virgül otuz beş olmuş ve Osmaniye Düziçi Fen Lisesi'ni kazanmış. Bu öğrencimiz matematik dersinde yedi soruyu yanlış yapmaktansa en azından boş bıraksaymış puanı daha da yüksek gelebilirmiş.
Bir diğer sonuç karnesinde ise bu öğrencimiz Türkçeden on beş doğru dört yanlış bir boş, matematikten on dört doğru dört yanlış iki boş, fen bilimlerinden on sekiz doğru bir yanlış bir boş, İnkılap tarihi dersinden dokuz doğru bir yanlış, din kültürü ve İngilizce derslerini full yapmış. Bu sonuçlar neticesinde dört yüz yirmi beş puan alarak yüzdelik dilimi yüzde dört virgül on sekiz olmuş ve Eskişehir'de bulunan Atatürk Anadolu Lisesi'ni kazanmış. Beşinci sonuç karnesinde ise bu öğrencimiz Türkçeden on beş doğru beş yanlış, matematikten on dört doğru altı yanlış yapmış ve diğer bütün dersleri full yaparak dört yüz yirmi dokuz puan almış ve yüzdelik dilimi yüzde üç virgül altmış üç olmuş ve İstanbul'da bulunan Ahmet Keleşoğlu Anadolu Lisesi'ni kazanmış. Gördüğünüz gibi bu arkadaşımız L G S sınavında hiç boş bırakmamış. doksan sorunun hepsini de yapmış. En azından Türkçe ve matematikte yanlış yaptığı soruların bir kısmını boş bıraksaymış puanı gerçekten daha da yüksek gelecekmiş. Bir diğer sonuç karnesinde bu öğrencimiz Türkçeden on sekiz doğru iki yanlış, matematikten on üç doğru dört yanlış üç boş, fen bilimleri dersinden on dokuz doğru bir boş, İnkılap tarihi ve din kültürü derslerini full yapmış, İngilizceden ise yedi doğru üç yanlış yaparak dört yüz otuz üç puan almış ve yüzdelik dilimi yüzde üç virgül yirmi bir olmuş ve Sivas'ta bulunan Selçuk Anadolu Lisesi'ni kazanmış. sekizinci sonuç karnesinde bu arkadaşımız Türkçeden on altı doğru dört yanlış, matematikten on beş doğru dört yanlış bir boş, fen bilimleri dersindeki soruların hepsini doğru yapmış, İnkılap tarihi dersinden dokuz doğru bir yanlış, din kültürü dersinden yine dokuz doğru bir yanlış, İngilizceden ise sekiz doğru iki yanlış yaparak dört yüz otuz altı puan almış ve yüzdelik dilimi yüzde iki virgül doksan beş olmuş. Bu puan sonucunda Antalya'da bulunan Aksu Fen Lisesi'ni kazanmış. Ve geldik son üç sonuç belgesini incelemeye. dört yüz elli puandan daha yüksek puana sahip sonuçları inceleyeceğimiz sonuç belgelerinden ilkinde bu öğrencimiz Türkçeden on dokuz doğru bir yanlış, matematikten on dört doğru üç yanlış üç boş, fen bilimleri ve din kültürü derslerini full yapmış, İnkılap tarihi ve İngilizce derslerinden ise dokuz doğru bir yanlış yaparak dört yüz elli bir puan almış ve yüzdelik dilimi yüzde bir virgül altmış üç olmuş. Bu puan ve yüzdelik dilim sonucunda Trabzon'da bulunan Akçaabat Fen Lisesi'ni kazanmış.
Bir diğer sonuç belgesinde ise bu öğrencimiz gayet güzel netler yapmış. Yani Türkçeden on sekiz doğru iki yanlış, matematikten on altı doğru üç yanlış bir boş, fen bilimleri dersinden on dokuz doğru bir yanlış, diğer dersleri ise full yapmış. Bu netler sonucunda dört yüz elli yedi puan almış ve yüzdelik dilimi yüzde bir virgül yirmi beş olmuş ve Kayseri'de bulunan Nuh Mehmet Küçükçarık Anadolu Lisesi'ni kazanmış. Ve geldik son sonuç belgesini incelemeye. Kastamonu'nun en yüksek puanla öğrenci alan okulu olan Kastamonu Fen Lisesi'ni kazanan bu arkadaşımız Türkçeden on altı doğru dört yanlış, matematikten gayet güzel bir net yaparak on dokuz doğru bir yanlış, fen bilimleri ve inkılap tarihi derslerini full yapmış, din kültüründen ise dokuz doğru bir yanlış, İngilizceden sekiz doğru iki yanlış yaparak dört yüz altmış altı puan almış ve yüzdelik dilimi yüzde sıfır virgül yetmiş yedi olmuş ve az önce söylediğim gibi Kastamonu Fen Lisesi'ni kazanmış. Büyük ihtimal bu arkadaşımız Kastamonu'da oturuyordu. Paylaştığım diğer videoların yorumlar kısmında bazı arkadaşlarımız üç yüz ile üç yüz elli puan arasında bir sonuç belgesini incelememi istiyordu. Bu öğrencilerimiz için üç yüz on beş puan alan ve yüzdelik dilimi yüzde otuz bir olan bir öğrencimizin sonuç belgesini bu şekilde gösterebilirim. Evet arkadaşlar, geçen sene sınava giren öğrencilerin sonuç belgelerini incelediğimiz video serimizin dördüncüsünün sonuna geldik. Bu sonuç belgelerini sizlerle paylaşmam için bana gönderen arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Sizler de bu sene yaptığınız netleri ve hedeflediğiniz liseleri yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.